Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde yine olanlar oldu. Melek Hanım hastanelik oldu, kalp krizi geçirdi, hatta vefat etti. Bildiğiniz üzere Anastasia ve Caner'in bugün nikah töreni vardı. Tam nikah töreninde tam imzalar atılacakken Melek Hanım'ın yeni eş adayında Elif'ten bir telefon çağrısı geldi ve ağlayarak Caner, annen ölüyor, hemen hastaneye koş dedi. Caner bunları duyar duymaz hemen Anastasia'yı bırakıp hastaneye doğru koştu. Hastaneye doğru giden Caner yolda gözyaşları içerisinde kaldı. Anastasia bütün bu olanlara inanmamıştı. Çünkü Melek Hanım'ın oyun yaptığını sanıyordu. Fakat Seda Sayan programdan, yani hastaneden öğrendiğine göre her şey doğruydu. Melek Hanım'ın durumu çok ağırdı. Hatta Melek Hanım'ı Seda Sayan doğru hastaneye koşmaya başladı. Caner Melek Hanım'a çok ağlamıştı. Melek Hanım iyileşecek miydi yoksa hayatını mı kaybedecekti? Bizi izlemeye devam edin.